Gülümseyin, çekiyorum. Çektin mi? Çektin mi?
İnsan düşerken tutacak bir dal arıyor.
Ya yoksa çoktan kırılmışsa hepsi.
O zaman düşmemeyi öğreneceksin. Ya da tek başına düşmeyi.
Gurur Kutay. Eski polismiş bu adam. Ne zaman öldürdün?
Al şunu, al al al. Ne oluyor ya? Ne? Ne? Yavaş!
Bir dakika, bir dakika. Suçu ne?
Gurur Kutay'ı öldürmekle suçlanıyor.
Ne?
Niye öldürdün?
Senin gibi parlak bebeleri içeride ne yapıyorlar iyi bilirim.
Senin gibi yavşaklara ben ne yaparım bilir misin?
Şerif yapma! Yapma!